Paket yapmıyorum da.
Niye aramıyor?
Kanlı katmanı pazar gününe ne diyorsun ya ortağım?
Pazar günü FIFA, cumartesi.
Cumartesi ne oldu?
Cumartesi de olur.
Bu ne oğlum?
Lan neydi lan?
La beni niye buradan başlattı düştüğüm yerden?
Aa,
Ananı sikeyim ya.
Koyayım.
Ben bug'da kaldım.
Sağ tık sol tık başka ne var?
Oğlum benim sağ tık sol tık çalışmıyor ki.
Beni suyun içinden başlattı.
Mete beni de çek. Mete
Nasıl tutuyor? Nasıl tutuyor? Nasıl tutuyor?
Mete. Tut beni Mete.
Nasıl tutayım?
Tut. İki elinle tut. Heh, çık geldim. Çık.
Eyvallah.
Mete Mete Mete.
Seni atacaktım ya Mami.
Ah!
Ah!
Tuttum,
Oğlum ben tuşları unuttum lan. Neydi bunun tuşları?
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Ben de hatırlamıyorum.
Yo bağlı da değil.
Lan beni bırak. Kim o? Beni bırak.
Mami neyle yumruk atıyorsun?
Bırakmam. Bırakmam.
Mouse'la.
Katman des başvurusu lazım.
Daha çıkamadım. Neyle tutuyorsunuz?
Oğlum, Ya.
Kim kazandı lan? Mete mi kazandı?
Mert.
Mert.
Mert
sağ, sağ tık sol tık vuruyor da bir de yatma matma vardı ya.
Kafa vurma vardı ya.
Benim sağ
Deneyelim kafa vurma.
Nickler neyle gözüküyor? Nickler neyle açılıyor?
Buldum Kafa vurmayı.
C T R L kafa.
Buna koyacağım ha.
Nickler nasıl açılıyor hatırlamıyorum. Shift mi tab? Caps lock yok.
Ben gideyim, üst katta bir işim vardı ya.
Elimizi kaldırma neydi ya, dur. Onu arıyorum. Aa Q abi Q. Mete abi dur dur. Dur bak
Q'ya basılı tutmak mı gerekiyor amına koyayım? Allah kahretsin ne yaptım ya?
Aa!
Ya ne oldu şimdi?
Ne oldu şimdi? <laughs>
Ya elimizi nasıl kaldırıyoruz ya?
Bir dakika bana vurmayın. Şeyim bitmiş lan. Mouse'umun şeyi bitmiş.
Shift'le shift'le.
Pelerinimi bırak, pelerinimi bırak.
Sen benim boynumu bırak.
Sen bırak, ben bırakacağım.
<laughs> Sen burada ne yapıyorsun?
Tamam bıraktım. Çağrı abinin şarjı bitmiş.
Şarjım bitti. Bana vurmayın ya. Bir dakika vurmayın be kardeşim. Şarjım bitti be. Gel artık amına koydum.
Bırak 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 beni.
Oğlum gel.
Nasıl kaldırıyorduk ya? Tutup kaldırma vardı.
Aa! Ölmedim lan.
Bırak beni bırak. Sol elini bırak.
ölmedim, Ölmedim.
Mert.
Lan ananı sikeyim ya.
Çağrı'yı Çağrı orada kaldı.
<laughs> Lan ben nasıl çıkacağım buradan?
Ben e, düştüm ben.
Go, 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 go. Şapkanı aldım.
Şapkamı ver, şapkamı ver, şapkamı ver.
Allah.
Vermeyeceğim, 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 vermeyeceğim.
Şapka düştü, kelim gözüktü.
Ha, ha. Ah.
Kim bu? Ne oldu Yağmur?
Ben de babamla yaptım ev yapımı. Rakı içiyorum.
Aha,
E, kafası hafiften geliyor gibi, neyse yine çok nasıl Çağrı Bey demiş.
Oh.
Senacığım çok teşekkür ederim. Senakçı doksan sekiz beş T L göndermiş sağ olsun.
Kim kaldı lan?
Sikir on T L onuncu yayını kutlamış. Yayınlar daha çok, oyun daha çok, daha daha çok demiş. Oyun manyağı mısın be kardeşim?
Gel buraya gel gel.
Ah.
Hacı bunun Q'ya basma basılı tutmadan da açılabiliyor olması lazım ya sürekli.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum nasıl atıyoruz ya? Vuruyorum bunu da.
Lan çift, Çift, tut, çift tutsana.
Atamıyorum. Bak.
Çift tut. C T R L L L L
At artık.
Tutamıyorum abi, tutamıyorum, saçmalık ya.
Kaldır at şunu ya. Heh, bunu yapacaksın ya.
Gelme lan, siktir git.
Vur bir tane vur, çıkmaya çalışırsa vur.
G G.
Ölmedim ki.
Dur, ölmedi. Aa, sen de düştün.
Gel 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 amını sikim gel.
Sen nasıl ölmedin?
Çabuk çık,
Tut lan tut.
Çık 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 çabuk. Aha çıktı valla. Aha.
Lan amını.
Ya. Ben bir kere düştüm, anında tren geldi beni ezdi geçti ya. Bu piçler düşük tren bir at.
Hay Allah'ım ya. Abi manyak.
Alak amına.
Deliler ya.
Mami çık.
Çık.
Yok abi buradan tren gelmiyor abi.
Sağa geç, sağa geç, sağa geç.
Lan tut onu, tut onu, onu çıkartma, onu çıkartma. Sen çıkmaya çalışma, onu çıkartma. Heh, indir onu.
Aha. Aha.
İndir. Aynen kafasına bin onun. Aynen.
<laughs> Ya.
Ne yapıyorsun?
Kafa at, kafa kafa at.
Ben alayım lan.
Vay
Siktir git ya.
Mami kazandı.
Burak Yalçın elli T L göndermiş, kalp demiş. Burak'cığım. Canım benim. Mert de mi sarhoş? Bilmiyorum ki Mert.
Yo değilim.
Babanla rakı mı yaptın, onu mu içiyorsun?
Yok, ayılmaya çalışıyorum ben dün biraz kaçtı.
ya burası çok kötü ya.
Dün...
Mami benimle uğraşma dur. Hemen düş.
Aa! Düşüyorum!
Çağrı, çağrı, çağrı. Dur.
Ercan sen misin bu?
Aa!
Benim benim.
Allah aşkına tut beni ne olursun.
Gel Gugu.
Seni sallandıracağım seni gel. Çık çık çık.
Teşekkür ederim Yağmur.
Beni bırak Gugu.
Çık çık
Mami bırak lan.
İkimiz de düşeceğiz. İkimiz de düşeceğiz. Ananı sikeyim. Nereye gittik lan?
Seni yapacağın
Ercan bu sen misin? Beni bırak ne olursun.
Güzel mi o?
Benim beni.
Gugu vurmasana, ben seni.
Beni tutma.
Pardon.
Ya.
Ne oluyor lan burada?
Yapışmışsın öyle.
Ya sizin Oğlum sikeceğim oynayacağınız oyunu ya.
Adam uçtu lan, adam uçtu oğlum.
Bırak Gugu.
Combo combo combo.
Of.
Öldüm mü?
Laborantım anason ve etil alkol ve şekerler rahatça yapılıyor, daha ekonomik.
Bırakmayın.
Neler diyorsun ya?
Kafa at, kafa at.
Atıyorum atıyorum.
Oo, twerk yapıyorum lan.
Ben eskiden bu oyunu kimseye vermezdim.
Öldüm ananı sikeyim.
Ne olmuş bana amına koyayım ya?
Yazlanmışsın.
Kafa vur, kafa vur.
Arkadaşlar siz de var ya flame atmak için yemin ederim sırada bekliyorsunuz ya. Acaba Valorant mı oynasak ya?
Oğlum arkadan tutma lan beni.
C S mi oynasak?
Valorant yeni map mi? Öğretici.
Ben hiç bilmiyorum yeni map'i.
Bir de patch vardır onda kesin ya.
Valorant'sa bile. Patch vardır.
Sende büyük patch vardır. Sen ne zamandır oynamıyorsun?
Metal atma tuşu ne lan ileriye doğru?
Acaba patch'i şimdi arkadan yapsam mı? Valorant
Yap.
Ama Vanguard falan ister ya, kapatıp açman gerekebilir.
Yap.
Oynayasın varsa yap.
Zaten uzun yapıyor.
Ha, ikisi de gitti.
Aa bala bak ya.
Al işte ya.
Ya Mert nasıl kazanabiliyor abi?
Sakin ol.
Tutup kaldıramıyorum ben. O hangi tuş ya?
Gayet sakinim.
Shift, shift'le kaldırıyorsun.
Drop oluyor mu?
Ha, shift'miş. Şimdi tamam, şimdi bitti oyun.
Bu ne? Yeni mi bu?
Aa, Zeppelin ya.
Uçak mı bu?
Ha, hatırladım.
Abi,
Ercan sen bana bulaşma.
Mert oynayın, Mert kazanıyor.
Gel abi Mert'e. Mert, Mert iki yıldızı var Mert'in.
Mert'e, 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 Mert'e.
Tut Mert'i.
Bak Mert'i diyor.
Yağmur, Yağmur.
Anne, Mami tutun bana, tutun bana, bırakma.
Bekle.
Açma bir harita.
Bir dakika düzelsin abi şu.
En aşağıdaki kim?
<laughs> Kim var?
Ben.
Hayatta tutunan kim var?
Ya düzelecek mi bu?
Abi ne yapacağız biz? Düzeliyor mu bu?
Tekel duruyorum. Tekel.
Ya yine Mert kaldı.
Durabiliyor musun?
Ben de ben Mami'yi tutuyorum bir de.
E abi gitti.
Ee, Gugu. Aa ben de gittim.
Aa, aa!
Aa!
Tırman Çağrı abi. Tırmanmanın yolu vardı bu oyunda ya.
Aa,
Ya Mert sen ne kadar köpeksin ya.
Ya.
Selamünaleyküm.
Lan biraz oyna lan.
Şanslı piç.
Yukarıda duruyor abi her oyun.
Oynuyorum, siz oynamıyorsunuz.
Tırmanmanın yolu vardı, onu bir öğrensem.
Herkes bunu atsın. Son kazanırsa yandık.
Basılı, basılı tut Mami.
Ne, neye basılı tuttun?
Neye?
Mert'e fokus.
Bitti ki anasını satayım.
Mouse'la tuttuktan sonra space'e
Bir
Aa bitmiş lan.
basılı tutuyorsun.
daha bir daha yeni öğrendik.
Yukarıya çıkıyor.
E, tamam yapıyorum onu, olmuyor.
Gel bir daha gel.
Devam mı?
Gel gel. Arkadaşlar Beyza ismi tehlikelidir ne demek ya? Şimdi ben gerçek oyunumu oynuyorum o zaman. Şimdi başlıyorum.
Abi M T L üçün evini buraya. Deplasmandayız.
Ya bak.
Ha amına koydum, gel buraya gel.
Çağrı abi bir dakika. Anlaşabiliriz.
Klavyeyi kıracaksın yalnız o kimse.
At bunu at. Onu atsana.
Gel buraya gel, buraya gel. Amına koyayım senin gel.
Beni
Şunu bir tutalım.
Bak.
Oğlum bırak bırak.
Lan gel gel.
Ha?
Seni ben...
Bırak bırak. Mert bırak şunu bir atayım bırak. Ben siktim seni.
İbo bırak, kim o kim o? İbo bırak ben tutmayayım.
ya Mert'i atsanıza Mert'i.
Mert nerede? Geliyorum.
Burada yanımda.
Ağlama,
E Mete'yi çıkartma, Mete'yi çıkartma.
Beni tutmasın, beni tutmasın.
Gel buraya gel.
Beni tutmasın.
Gel Mert gel.
Tut.
Gel gel Mert gel. İkinizi birden atayım da gör.
Gel.
Al bunu al, al bunu.
Al.
At at anam.
Kim bu? Bu ayı kim bu?
At onu at.
Hadi şunu alsın, şunu alsın
Al, atma Mert.
Mami bir bırak
şu ahtapot.
Ya beni bırak, beni bırak. Bırak,
Ahtapot şunu alsın, ahtapot şunu alsın.
Sakın.
Al şunu ahtapot şunu al.
Seni sikeceğim ama Mete. iki versus bir atılıyor şu an.
Beni aldı ya.
Çık çık çık.
Ne oldu?
Ya
Aha Mami de gitti.
Ben tam tırmanmayı öğrendim, ahtapot aldı beni.
Aha Mert gitti, Mert gitti.
Mert.
Aha Mami kurtuldu lan.
Buna koydum. Baygınım.
Güle güle.
Mami.
Lan yeter yeter yeter.
Ya İbo siktir git bak sikerim seni şimdi çocuk.
Deliyim ben.
Selamun aleyküm. Selamun.
Aleykümselam.
Ay ananızı sikeyim.
Gel abi ben sizi bir şuradan alayım kalabalıktan.
Aha çağrı'ya atıyorlar yine.
Gelin abi.
Ben tutundum baba bırakmam. Vallahi bırakmam.
Abi. Gelin abi ahtapota. Heh.
Kim bu gerizekalı ya? Bu aynı kendini yapmışsın amına koyayım.
Gugu, Gugu.
Ya bu ne oğlum, elden ele geziyorum, havadayım devamlı. Ortalık malı oldum oğlum ya.
Ercan kanatlar yakışmış ha.
Eyvallah. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarımın nesleşmiş hali bu. Gel sokayım sana.
Mete'yi atsanız ya.
Bayıldım.
Beni niye
Bayıldım.
<laughs> Mete'yi atın Mete'yi.
Mete atsana.
At Mete'yi.
Gel Çağrı abi gel seni bu şeyden ortalıktan alayım ben. Gel.
Oğlum Mete.
Duvara kergini.
Öldüm. Amına soktum. Öldüm.
Dikeceğim bir sal ya beni Gugu. Bir siktir.
Dayaktan öldüm. Allah belamı versin dayaktan öldüm ya.
Senin çaran oldu ya.
Şu mal Mete'yi vursanıza mal Mete'ye.
Suya atmayın abi onu, suya atmayın.
Aha.
Suda ekstra bonus kazanıyor, atma suya.
Gugu gitti. Allah.
Boğuldu gerizekalı.
Oğlum nasıl buradan ya?
Ya bir balık nasıl boğulabilir amına koyayım?
Abi beni aldı. Saçma.
Ya salak Mami.
Aha.
Kesin Google da gitti.
Ben bir ritmime giremedim ya.
Çık.
Ritme şey yapamadım ya. Şu Toy Box muydu lan bizim oynadığımız oyun neydi ananızı sikeyim.
Çık çık çık.
Roblox.
Roblox muydu?
Bırakacaksın mı? Amını sikerim.
Toy Box muydu?
Bırak.
Bırakmam.
Lan Mami.
Aldı o zaman seni. Siktir git. Jackbox.
Lan yok onu demiyorum ya. Roblox'tu değil mi?
Roblox.
Roblox mu?
Ha onda Survivor falan diyordun. O nasıl bir oyun?
Harika bir oyun.
Hadi.
Mı?
Çıkalım mı?
O Survivor ama diyorsun. Çok uzun sürer mi?
Başka map oynarız abi Roblox'ta. Dolu map var.
Yok buraya bir
Tamam
Para yatırdık ya oyuna.
oynayalım.
dur şuraya bitirelim. Şu şuraya bitirelim.
Ne oynayacağız? Orada. Git amına korum seni.
Ee,
Git.
tren tarzı, mer-
Hani Valo'ydu hani?
Saçmalık.
merdiven tarzı yetenek map oynayacağız ya.
Ya Google sen niye beni tutuyor, bırak.
Abi dur, vurmayalım, birbirimize vurmayalım.
Git.
Ben bir yukarı çıkabilir miyim?
Dur karşısı gitsin.
Bak ben de vururum.
Karşısı.
Aa kafam.
Lan amına koyduğumun şanslısı. Gel buraya gel.
Aa bayıldım.
Ha? Sen kimsin lan?
Amanı sikim kırıldı ya.
Abi bak sinirleniyorum, vurma.
Git Google git.
Dostum ikimiz de düşeceğiz, ben sana söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Hayır. Ya Google
Yes be.
Çok ayar etti beni ya.
ya.
Çok ayar oldum ya. Malum oyunu hala...
Mami orada lan, Mami'yi atın. Mami saklanıyor.
Oğlum Survivor mekaniğini anlatsana biraz Mami.
Lan mami saklanıyor. Mami mami gel mami al.
Mami saklanıyor.
Mami al.
Atlasana lan götünü gibi oraya. Salak Space'e basacaksın, Space'e.
Atlamıyor.
İbo düşecek oradan. <laughs> Bak bak
Atla.
At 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 aşağı, at
düşecek.
Bırak
aşağı.
Hayır atma atma.
bırak bırak.
At onu da. Hah girdin içeri gir.
Aha aha.
İbo girdin.
Helal lan İbo.
İbo gir artık, zıpla.
Hadi İbo. Ha.
Hah vur bir tane.
At at ikisini at. İkisini at. <laughs> At ikisini.
Ya yumruk vursana gerizekalı.
Allah.
Benim kafam çok sağlam ya.
Ne siktikler.
At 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 şunu at şunu at şunu at şunu at gel gel.
Bak bak adam gerçekten dövüşüyor.
Aa.
<laughs> Bırak beni.
Bırakırsa düşersin oğlum.
Alttaki.
Ha Mete sana.
Bırakmam anasını satayım bırakmam.
Gücüm bitecek ki.
Gugu çek dövüşek Gugu.
Gel çekiyorum.
Sallanıyorum.
Gugu aşağı at kendini, zaten sen en son düşen için sen kazanıyorsun.
Sallanıyorum.
Tamam.
Sallanıyorum.
Yanlış eli bıraktım ha, diğerini bırakacaktım.
Sallanıyorum. Mete birazcık şiveyi yüzde yükseklere çeksen, yüzde seksen beşlere falan.
seksen beş mi? Tamam.
Ha yüzde seksen beşe çek Mete şiveyi.
Tamam mı Mete?
Ya buraya oynandık ya. Amını siktim ama gel bakayım sen buraya.
Ya şaka mısınız?
Ya Gugu bela mısın amına koyayım ya.
<laughs> İbo tek kafada düştün lan.
Geldim.
Gugu nasıl kafa atmak lan?
Yağmur ne yapıyorsun? Kafan mı güzel aşağı atlıyorsun?
Ha bak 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 bayıldı bayıldı. Al onu gene.
Bayıldım beyler.
Mert, Mert'i biniyorum ben.
<laughs>
Mert'i biniyorum. Mert'i biniyorum. Mert'i biniyorum. Bak
ya eşek miyim ben? Ne demek Mert'e biniyorum ya?
Direkt öldüm abi. Şansa bak ya.
Yerdeki adama vurmak adamlık mı?
Hayır.
Gelin lan götü ya çıksın lan buraya. Götünüz yiyorsa çıkın lan buraya.
Aşağıda bir şeyler dönüyor ama.
<laughs>
Yere tutun, yere tutun. Baba, avele bak, avele neydi bak.
Ya vursana çağır şu İbo'ya.
İbo nerede la?
Hemen aşağıda. Sağda ha.
Nerede İbo? Ha.
Gücüm bitti.
Ha gitti.
Çağrı abiye fokuslanın, bir yıldız aldım.
Gerizekalı. Bir yıldız da hemen olmaz o iş. Gel gel. Burası benim. Mavili kim ya? Yağmurmuş.
Değilim.
Bir dakika ben bir yukarı çıkacağım. Abi yapma abi.
Çık, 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 çık.
Gözünü seveyim abi yapma ya.
Çık.
Beni tutsanıza.
Ya ben
Beni tutsanıza. Ulan
Dede bırak be. Ben ne yaptım ki dede? Şurada duruyorum ya.
Gel buraya.
Git.
<laughs> Mete'ye bak.
Gel buraya,
Hı, al şunu.
Gel amını siktim seni. Gel, bakalım.
Gel, amına koyacağım seni, gel.
At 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 at.
Attım attım attım. Vur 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 Gugu vur. Aa düşüyorum.
Yeni amına koduğum seni. Gel bakayım buraya. Çekil oradan dede.
Tamam.
Tamam, Mert gitti.
Çekil çekil şunu bir atayım.
Ha, İbo'ya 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 İbo'yu görüyor mu Gugu?
Hadi İbo'ya, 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 İbo'ya.
Çekil şunu atalım. Şunu!
Mert
Şunu atalım!
Güle.
Senin ben şimdi ölmedim oğlum ben.
<laughs>
Benden o kadar kolay mı
Nasıl geldin lan? Amına
Mert ya ölmüyor musun?
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Öldü öldü.
Aa kalbim.
Gugu yapma.
Lan beni bırak.
Hadi hadi Dede, dede gittim dede.
Sesime ne oldu lan?
Abi adam son nefesini verdi.
Lan Mert gelmiş.
Selamun aleyküm.
Aa Gugu Gugu.
Ha at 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 Gugu.
Yok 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 atmam.
Gugu at.
At, atmam yağmuru.
Attırma.
Beni bırak Yağmur. Şunu atacağım.
Ben bıraktım seni.
Atacağım ne demek?
Ah.
<laughs> Burdur şivesi.
Siktir git. Amına sokarım seni.
Amına sikerim.
Ya var mı yapıyoruz Gugu, bu ne amına koyayım?
Amına siktim seni.
Siktir git! Amına koydumun
Bak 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 gitti o. Gitti o. Gitti o.
Bırak ya, Hamsi pilavı yaparım seni.
Gitti o. Hayır ya.
İnşallah ölürsün Yağmur.
Gel buraya gel.
Ha bak kedinin kuyruğu sıkıştı.
ha, Twitch T R ilk üç ha. Gel buraya gel. Amına koyayım.
Gel gel gel. Gel hayır.
Ananı çekeyim.
Aha.
Eee?
Berabere kaldık, ananı sikeyim. Skiller geldi şu anda. Ayak dışıyla. Abi bokunu yiyeyim. Valo C S LOL sonra bırakalım. Zaten herkes onları oynuyor. Seni özel yapan makaralı oynar. Al sana kalp demiş. Götteli Osman. Sağ ol dostum.
Ya Mert götünü siki... Gugu'ymuş bu.
Lan.
Gugu ne yapıyorsun Gugu ya?
<laughs> Aşağı gidiliyor sandım.
Buna koydumun uçan hamsisi. Burak.
Gel buraya gel. Ama siktir. Ağzına sıçayım senin.
Mert'i Mert'i.
Kritik bir yere tutundum acaba.
Şu Mert'e kafa atsana da düşsün.
Mert'i öldürsenize. Mert'i öldürün.
Bak nerede duruyor. Şu Mert'e kafa atsanıza. Lan duvara değil.
Tuttum bacağından.
Oğlum bıraksana, sapık mısın?
Kafa at lan.
Benim gücüm bitiyor, gücüm bitiyor. Ölmek üzereyim, ne olursunuz. Aa!
Aa bayılttım.
İbo.
Ben daha sonradan geldim. Onun gücü bitmesi lazım.
ya siz Nasıl başardınız ya oraya sıkışmayı?
Ya bir de Mert çıktı buradan ya.
<laughs>
Maymun ya.
Aha dedem çıktı.
Aha.
Tipe bak, tipe bak.
Vur kafayı, vur kafayı. Vur kafayı.
Mert'e vur, Mert'e vur.
Kelebek ya bu dede. Japon korku oynasana abi. Abi Japon korku bitti ya. Japon korku fazla yok ki. Olan oynuyoruz yani.
Hadi.
Ne diyor ya abi şu an burada?
Nasıl oynuyorsun? Sen kolla mı oynuyorsun Ercan?
<laughs> Yok ya.
Hareket ediyorsun öyle.
Klavyeyle oynuyorum ya. Rezalet gameplay ya.
Oğlum hep aynı mapler mi var ya? Burada ya? Başka map yok mu ya burada?
Random. Aha.
Aha. Oy,
attım Mert'e, direkt attım Mert'e.
Çok iyi.
Helal helal helal.
Ben şöyle gidiyorum.
Bir dakika ben bir gideceğim abi, bana vurmayın. Bir ön vagona gelsenize, kondüktörle konuşacağım. Bir dakika Ercan abi. Ercan abi bir dakika.
Kim bu?
Ya, Oğlum sen nasıl bir çekebiliyorsun ya?
bak Ercan abi. Abi momentum.
Aşağı gittim.
Bu kim?
Ya uçurumdan düştüm.
Ya bu ne lan, biz arkada kaldık diye öldük.
E nasıl bir şey ya bu?
Ray kopunca demek öne yürümek gerekiyormuş.
Easy.
Hangi renksin lan?
Pembemsi. Lila.
Ya nasıl ya?
Balığa bak balığa.
Oy oha. <laughs> O nasıl vurdu? Oha Gugu'yu vurdum.
Aa, ben de seni tuttum. Ha, gel bakayım buraya.
Hayır hayır.
Çayın böyle oyunu ya.
<laughs> Gel Gugu gel.
Oğlum neyle zıplıyor ya?
Elini ver Gugu. Tutun. Gugu gel.
<laughs> Tutsana.
Bak. Bak.
Abi, kavgadan çıkartayım seni.
Mami...
Kavgadan çıkartacağım.
Aha,
kavgadan çıkart.
Ya nasıl çıkılıyor? Ben çıkamıyorum.
Gel. Ha.
Ben de çıkamıyorum.
Aa bayıldım.
Gugu,
yardım edin.
Ya siktir git. Ben düşüyordum az daha.
Aha dede düştü.
Şunu be, beni tutsanıza şuradan.
sal, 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 sal.
Bu şuradan beni tutun.
<clears throat>
Öldüm amını sikeyim, öldüm ya.
Yağmur vur kafayı, Yağmur vur kafayı vur. Yağmur.
Mert Mert. Al işte.
Ha.
Va va va.
Ah,
Ah, ah, kaldırın beni. Ananız sikeyim. Ben alt F dört atmak üzereyim şu anda bak. Çok sinirlendim. Alt F dört atıyorum.
Niye abi? Dur dur.
Aha Gugu geldi. Bu niye gitmiyor lan? Ya Gugu Mert'e at Mert.
Roblox'ta ta, parkur oyunu yok mu ya Roblox'ta?
Var, kuracağım.
Bir tane kur, denemelik kur ama.
Tamam attım, alt F dört attım, hadi Roblox'u aç.
Hadi.
Deneme.